Bu Hakan Fidan Dışişleri Bakanı olunca bugün MİT Müsteşarlığı ilk defa hayatımda MİT Müsteşarlığı'nın sitesine girdim. İlginç bir şekilde. Yani merak ettim. Ve çok ilginç bir cümleyle karşılaştım orada. Bir video hazırlanmış şeyde MİT'in şeyinde söyle. 5 dakikalık bir video. Tamamını da seyrettim. Aynı zamanda da Milli İstihbarat'ın Osmanlı'dan itibaren ki tarihsel sürecini inceledim. Ama o 5 dakikalık MİT'i tanıtan videoda bir cümle var. Çok dikkatimi çekti. Diyor ki bir ülke kaderine bırakılamaz. Ya bir ülke kaderine bırakılamaz deyince bunu şimdi nereye kadar götürebilirsen götür. İstihbarat açısından bir ülkenin istihbarat örgütü bir ülke kaderine bırakılamaz demek müdahale edilir demek. Uluslararası istihbarat örgütleri deyince herhalde onlar da aynı düşünüyorlardır. Şeye baktım, MİT'in geçen yılki bütçesine baktım. 350 milyon dolar, yani yaklaşık olarak 5 milyar 942 trilyon 455 milyar 755 bin 60 milyon 755 bin 64 kuruş gerçekleşmiş bütçesi MİT'in. Sonra dedim ki ya acaba CIA'nin şeyi ne kadar, bütçesi ne kadar diye baktım.
Görünen.
Onun bütçesi de 52.6 milyar dolar. Tabii acayip bir şey bu. İkisiyle karşılaştırdığımda tam bu noktada bizim Milli İstihbarat Teşkilatı'na bir ülke kaderine bırakılamaz derken başka istihbarat teşkilatları da bizim gibi ülkelerin kaderine bırakılamaması için neler yapıyorlardır? Ve buna seçimler de dahil tabii ki.
Tabii. Şimdi o ifade bir kere kesinlikle katılabileceğimiz bir şey değil. Ülke kaderine bırakılamaz demek şu demek, onun kaderini biz belirleriz.
Aynen, aynen.
Belirlersin. Tabii orası apayrı bir konu. Bir de 352 milyon dolar mı dedin Ali abi, yoksa milyar değil değil mi? İnşallah değildir.
350 milyon dolar Türkiye'nin MİT'in geçen 2022 bütçesi.
Tamam.
Yani 5 milyar 942 trilyon 455 milyon 755 bin 64 kuruş TL olarak söylüyorum.
Evet, yani 352 milyon dolar
350 milyon dolara falan tekabül ediyor yaklaşık.
görünen kısmı ama görünmeyen kısmı var mıdır yok mudur? Tabii o da ayrı. Yani bu örtülü ödenekler oluyor ya, örtülü bütçeler oluyor. Türkiye'de örtülü ödenek diye bir şey var.
Tabii bunu CIA ile kıyaslandığı zaman devasa bir farkla,
Tabii CIA'nin gizli bütçesi de 75 milyar dolar civarında. Daha da.
yani milyar dolarlardan bahsediyorsun. Tabii yani o nasıl kendi bahçesine, arka bahçesine, yani buradaki istihbarat teşkilatı Türkiye'ye kendi bahçesi olarak görüp kaderini tayin etme yetkisini veya anlayışını kendinde bir hak olarak görüyorsa, dünyadaki dev istihbarat örgütlerine baktığın zaman onlar da sadece kendi ülkelerini değil bütün dünyayı, tabii seni de onu da diğerleri de kaderini tayin etme, dizayn etmeyi hak olarak kendinde görür. O zaman sen diyemezsin ki onların böyle bir şeye hakkı yok. Yok tabii ki de. Senin var mı? Anladın mı? Yani herkes kendine göre bir pay biçiyor. Böyle bir şey ortaya koyuyor. Ama maalesef hani buna ne kadar katılmasak da bu bir gerçek ama. Bu da bir realite.
Yok, izleyicimizin biri diyor ki çok para mı? Ben az para olduğunu söylüyorum. 350 milyon dolar MİT'in yani Türkiye'nin gücüne bakınca 350 milyon çok büyük bir para değil. Onu özellikle altını çizeyim yani.
Evet. İşte o yüzden dedim yani onunla orada kalacağını ben pek zannetmiyorum. Örtülü ödenek mutlaka başka büyük rakamlar söz konusudur da.
Resmi bütçesini geçen yıl ki işte resmi bütçesini şey yaptım, baktım. Kendi sitesinde var ve bununla ilgili de bir rapor yayınlamışlar.
Tabii ama bu şu bir gerçektir ki hiçbir ülke halk iradesi söz konusu değildir dünyanın hiçbir yerinde. Yani ne zaman işte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada demokrasiler halkın iradesini
Bir saniye pardon, Murat Demir haklı söylüyor. Özür dilerim. Yani 5 milyar trilyon diye yanlış okudum. Çok özür diliyorum. Yani 5 trilyon 942 milyar diye okuyacaktım. Özür diliyorum öncelikle. Evet.
evet. Yani MİT'in tarihsel olarak baktığın zaman işte teşkilat-ı mahsusaya gider. Yani daha önceki dönemlerde hatta Yıldız Teşkilatı'na gider. Ama biz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle işte MAH olarak kuruldu. Daha sonra MİT'e dönüştü. MİT olarak kurulmadı. MAH Teşkilatı olarak kurulmuştu. Ve o dönem yani demokrasi sözde geldi değil mi? Dünyaya, Türkiye'ye, her yerde işte demokrasi hakim oldu ya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da daha da böyle demokrasiler gelişmeye başladı. İşte diktatöryel rejimler yıkıldı. Daha çok halk iradesi. Bu hiçbir zaman böyle olmadı. Hiçbir zaman bu gölge teşkilatlar, gölge yapılar, işte otoriteyi elinde bulunduranlar ki onların da kuklacısı var. Onları da dizayn edenler var. O da ayrı bir konu. O da sermayedir. Yani o tarihsel olarak şeye kadar da götürürsün. Yani asırlar öncesine, mesela dünya savaşlarının da öncesine de götürüp tartışabiliriz ama o konuyu oralara kadar dağıtmadan söyleyeceğim.
Gücü elinde olan, bulunduran kendisinden daha az güce sahip olana veya olmayanı her zaman dizayn eder. Yani bir kuklacı hiyerarşisi var. Evet. Burada kukla halklardır ve o halkların kuklacıları vardır. Onların da kuklacıları vardır. O yüzden bu kuklacı hiyerarşisi diyorum ben buna. Ve hepsi de kendinde bu hakkı görür. Ama kendisinin başkasının elinde olmasından da rahatsız olur. Yani öyle bir şey yoktur. Çifte standart yok. O yüzden bununla ilgili bu kadar söyleyeyim Ali abi. Ama güzel bir şeye dikkat çektin.
Ya ben tabii o sözü yani bakınca Milli İstihbarat Teşkilatı'nın o 5 dakikalık videosunda bir ülke kaderine bırakılamaz. Tabii bunu istihbarat açısından söylüyor ama ben kaderine bırakılmaz deyince aslında oradaki temsili demokrasilere de ya da başka gelişmeleri de bırakılamaz ve mutlaka müdahale edilir, mutlaka yönlendirilir diye anlıyorum. Türkiye'nin tarihine bakınca bunu görüyorum. Hatta bu son seçimlere bakınca da öyle gördüm.